Hazreti Ömer'in halifeliği zamanında müthiş çenk çalan bir çalgıcı varmış. Yaşı ilerleyip ihtiyarlayınca sesinin güzelliği kaybolmuş, beli bükülmüş ve itibardan düşmüş. Artık kimse onu davet etmiyormuş ve para da kazanamıyormuş. Üstelik biriktirdiği paralar da bir hayli tükenmiş, bir parça ekmeğe muhtaç hale gelmiş. Çaresizlik insanı Allah dedirtir ya, bu çalgıcı da ellerini açarak, Ya Rabbi, bunca zamandır sana isyan edip durduğum halde rızkımı verdin. Şimdi kazanç yolum kapandı. Kazandıklarım da bitti. Artık çengi senin için çalacağım demiş. Ve çengi alıp mezarlığa gitmiş. Dertli dertli bir hayli çaldıktan sonra çengi yastık yapıp uyumuş. O sırada Hazreti Ömer'i de uyku tutmuş ve öğle uykusuna yatmış. Rüyasında bir ses ona şöyle demiş. Ey Ömer, mezarlıkta mübarek bir kulumuz var. Beytül maldan yedi yüz dinar götürüp vererek onu ihtiyaçtan kurtar. Hazreti Ömer bu sesin heybetinden irkilerek uyanmış. Hemen Beytülmal'a koşmuş ve yedi yüz dinar alıp doğruca mezarlığa gitmiş. Aramış, taramış fakat halen uyumakta olan ihtiyar çalgıcıdan başka kimseyi bulamamış. Onun böyle bir ikrama layık olabileceğine ihtimal vermediğinden yeniden mezarlıkta dolaşmış. Fakat kimsecikler yokmuş. Bunun üzerine Allah'ın gizli velileri vardır. Belki de ihtiyaçtan kurtarmam bana bildirilen mübarek kul bu çalgıcıdır diye düşünerek gelip onun yanına oturmuş. Çalgıcı uyandığında Hazreti Ömer'i yanı başında görünce hem şaşırmış hem de korkmuş. Hazreti Ömer, korkma, korkma sevin. Sana Allah'ın emriyle yedi yüz dinar getirdim. Bunları alıp ihtiyaçların için kullan. Bitince de yine gel, sana yardımcı olacağım demiş. Gördüğü rüyayı, rüyayı anlatmış ve parayı çalgıcının kucağına bırakıp yanından ayrılmış. Çalgıcı çok utanmış. Mahcubiyetinden gözleri yaşlarla dolmuş. Allah'tan uzak yaşadığı yıllara bin pişman olmuş. Çengini yere vurup parçalamış ve tövbe etmiş. Artık kalan ömrünü Allah yolunda değerlendirecekmiş.